Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün ım, sizlere yapmış olduğum miniş eşyalarımı tanıtacağım. Hepsini tek başıma yaptım. Bu, ara, bu arada hatırlatırım ki ben bir e, miniş değilim. Ama yine de tanıtıyoruz. Hemen başlayalım. E, ilk olarak böyle bir üçü bir arada kahve yaptım. Öyle. Yapması gerçekten çok kolaydı. Ee, isterseniz bu arada yapımını gösterebilirim. Diğerine geçelim. Bir dakika ya. Şunu şey yapalım. Evet. Diğeri de böyle bir Nutella. Biraz saçma oldu sanırım. Ama yine de yani ben şey yaptım. Yaptım. Öyle. Sürpriz yumurtaların şeyinden yaptım işte. Bunu da koyalım. Evet. Bunu da getirdim. Bir de böyle bir televizyon yaptım. İlaç kutusundan, arkası yok doğrusu ama. Böyle. Bir televizyon yaptım. O da baya baya bir kolaydı. Çok çok kolay işte. Dilerseniz siz de yapabilirsiniz. Burada da bakın bir dakika. Ay düştüm. Evet, burada da bir halı var. Üstünde L P S yazıyor. Evet. Ve burada da bir tane pati simgesi var. Zaten bunu hepiniz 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 yapabilirsiniz. Evet, çünkü hepiniz yapabilirsiniz. Ah, ya geç. Ah, evet. Burada da bir e, laptop var. Böyle. E, tuşları falan. Şurada kalpler var. Pek görünmüyor e, arkadaşlar. Bir dakika, şunu çekeceğim. E, çünkü ben m, telefondan çekmiyorum. Benim tabletim var, ondan çekiyorum. Biraz hmm, bulanık da görünebiliyor. Böyle bir bilgisayar yaptım. Yani laptop. Bir dakika, nereye gidiyorsun? Evet. Burada da bir süt kutusu var. İçinde şakadan bir süt varmış gibi yaptım. Böyle. Ay. Arkasını niye gösteriyorum?
Üstünde süt yazıyor da işte tabletle net olmadığı için süt yazısı pek görünmüyor. Öyle bir süt kutusu yaptım. Doğrusu onu bana yapmamda babam yardım etti. Zaten el yapımı. Burada da bir yoğurt yaptım. Böyle bir yoğurt. Yazıyı yine babam yazdı. Bir ilaç kutusundan yapmıştım ben bunu. Ama minişlere göre bayağı bir büyük oldu sanırım. Burada da bir tane tuvalet kağıdı yaptım. Bunu çok tanıtmaya gerek yok aslında böyle. Böyle bir tuvalet kağıdı. Devam ediyoruz. Bir dakika ya. Hı. E, bu arada benim biraz e, saçma yaptığım ve bugün yaptım biraz kötü yaptığım bir klozet var. Onu göstereceğim hemen. Ama baya baya bir saçma oldu sanırım. Çok çok saçma. Hiç beğenmedim diyebilirim. Böyle. Bu kağıt benim rengimde. İşte onu seviyorum ama. Yani böyle saçma bir tuvalet oldu diyebilirim. Yani biraz beğenmedim. Siz beğendiyseniz yorumlarda yazabilirsiniz. Ve bu arada arkadaşlar güzel yorum bırakmayı unutmayın. Evet, burada da bir su kutusu var. Burada su yazıyor. Arkasında da serinletici yazıyor. Bir dakika ya, şunu alalım. Evet. Böyle. Serinletici yazıyor. Bir de su yazıyor. Bu da çok kolaydı ama babam yaptı tabii ki de. Her zamanki gibi babam yardım etti. Bunda da kimseden yardım almadım. Ay şu tarafta. I, ı, ı, ı. Yürüyün ya of. Tamam tamam. Bir dakika şunu da takmam lazım. Evet. Böyle bir saat yaptım. Duvara takılabiliyor. Şuna. Kürdanla. Evet böyle işte. Ya of çekilin biraz. Tamam hemen şunu getireyim ben. Aa gelmedi. Evet ben bir de e, böyle bir yatak yaptım. Böyle bebekler için. Aslında bebekler için iki tane yaptım. Yürü. Bir tane de bu var. Ya gel tamam ya. Böyle iki tane ay bebek yatağı yaptım. Beşik yapamadım. Yani yapmıştım ama bulamadım sonradan. Onu da kağıttan yapmıştım.
Bu da anne ve baba yatağı. Böyle. Tabii ben bunlara hep biraz büyük geliyorum. Çünkü dediğim gibi ben bir miniş değilim. Diğer minişlerimin bazıları küçük. Onları falan yatırıyorum. Bu da ablalar için bir yatak. Ee, kardeşlerden daha bir büyük, kardeş yataklarından. Öyle. Devam. Evet, bir dakika. Hı, getirdim. Burada da bir tane e, neydi neydi? Evet, cüzdanımız var. Böyle. Gene pati simgeli bu arada. İçinde göstereyim hemen. Bir telefon var. Telefonun ekranı falan var da yine orada görünmüyor. <laughs> Onun için çok çok özür dileriz arkadaşlar. Tabletim olduğu için. Bir dakika. Evet. Hmm, bir de burada bir laptop var. Bu da küçük bir laptop. Anneler için. Aslında kardeşler için olması gerekiyor. Bu küçük ama ne de böyle bir laptop yaptım. Bunları da kenara alalım hemen. Diğerlerini getireyim. Evet. Hmm, az kaldı. Evet, böyle de cupcake yaptım arkadaşlar. Ee, bunları ben silgiden kestim ve sonra sulu boyadan, sulu boyayla boyadım. Çıkabiliyorlar. Bir dakika çıkartalım böyle. Diğerleri de aynı şekilde çıkıyor zaten. Birkaç eşya daha var. Birincisi bu. Bir dakika. İkincisi bu ve üçüncüsü de bu. Hemen devam ediyoruz. Böyle bir e, matematik şeyi var. Üstünde e, matematik yazıyor arkadaşlar. Burada da bir, bir dakika, not defterimiz var. Öyle. Burada da bir kalemlik var. Böyle kalemler var. Ee, ben kalemleri kalemlerin nasıl yapıldığını önceden bilmiyordum. Ama sonradan öğrendim tabii ki de. İnsan sonradan öğreniyor işte. Şöyle. Şu kartondan işte. Şunlar normal e, şeyden neydi? Kürdandan işte öyle kalemler. Hepsi e, çıkabiliyor böyle. Evet. Bir dakika ya, şunları at gitsin.
Evet. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Ee, abone olmayı unutmayın ve beğenmeyi ve işte güzel yorumlar atmayı unutmayın. Dilediğiniz videoyu da söyleyebilirsiniz, yorumlara yazabilirsiniz. Şimdilik hoşça kalın.